Vade sınırı değişti. E, B D D K'dan cep telefonlarına taksit düzenlemesi geldi. Buna göre özetle beş bin liralık tutar e, dikkate alınıyordu. O tutar on iki bin liraya çıkarıldı. Fiyatı on iki bin lira ve altında olan cep telefonları içinse vade sınırı on iki ay olacak. Tekrarlayalım. Cep telefonu alımına yönelik tüketici kredilerinde vade sınırı değişti. Az önce geldi haber. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu cep telefonu alımı amacıyla kullandırılan tüketici kredilerinde vade sınırının belirlenmesinde dikkate alınan beş bin liralık tutarı on iki bin liraya çıkardı. Ayrıca az önce de ifade ettiğimiz gibi fiyatı on iki bin lira ve altında olan cep telefonları içinse vade sınırı bundan böyle on iki ay olacak.